2 Nisan 2024 Giresun Belediye Başkanı 47. Alay Kumandanı Milis Yarbay Topal Osman Ağa'nın öldürülmesinin 101. yıl dönümü münasebetiyle Giresun Osman Ağa Meydanı'nda yapılmakta olan anma törenine katılıyoruz. Anma törenini izleyeceğiz.
Ben telefon edeceğim şimdi.
Geçelim bir.
Az kaldı.
Murat ne haber? Şöyle bana atarsan istersen. Hı? Bir anda konuşabilirsin şu an benim için.
Tören biraz sonra başlayacak. Şu anda halkın toplanmasını bekliyoruz.
Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin çok değerli il ve ilçe başkanları, sayın protokol üyeleri, saygıdeğer katılımcılar, değerli basın mensupları. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Yıl 1912. Gözleri çakmak çakmak bir yiğit. Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki dibek taşının üzerine çıkmış, kendisini heyecanla dinleyen gençlere, geride kalanlardan sıkılmayın, endişe etmeyin, vatan bizden görev bekler diye haykırıyordu. Giresunlu delikanlılardan Balkan Savaşı için gönüllü asker olmalarını isteyen yiğit, Giresun eşrafından Hacı Mehmet'in oğlu Feridunzade Osman'dı.
Hı? Yaklaşayım mı?
O Osman ki babasının askerden muaf olması için iki kere bedeli nakdi ödemesi üzerine deliye dönmüş, hemen askerlik şubesine koşup gönüllü yazılmıştır.
Biraz sonra
Bu kalabalıkta sesini çok uzaktayken alamıyorum.
İşte o Osman'ın gür sesine kulak veren 65 vatan evladı cepheye uçarcasına koşmuştu.
40 yıllık kısacık ömrüne büyük başarılar sığdırmış, henüz 15 yaşlarındayken kendisine Ağa denilmeye başlanmış, hemşehrilerinin ona taktığı ismiyle Topal lakabını almış, tüm dünya ve geniş çevreler tarafından Yiğit Kişi lakabıyla tanınan Atatürk'ün fedaisi Milis Piyade Yarbay Osman Ağa ve Giresun uşakları asla unutulmayacak bir vatan mücadelesi, benzerini bir daha göremeyeceğimiz bir cesaret örneği sergileyerek vatanseverlikleriyle sadece Giresun'a değil, Türkiye'ye faydalı işler yapmak niyetiyle yola çıkmış, bizlere dünya çapında hayranlık uyandıracak, her ile nasip olmayan eşsiz bir gurur tablosu yaşatmışlardır. Değerli katılımcılar, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Muhafız Alay Komutanı, 47. Gönüllü Giresun Alay Komutanı, Giresun Eski Belediye Başkanı Milis Piyade Yarbay Osman Ağa'nın ebediyete irtihalinin 101. yıl dönümünü ve kahraman milli mücadele şehitlerimizi anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Sayın Protokol, saygıdeğer katılımcılar, program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Osman Ağa ve Giresun Uşakları anıtına sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, Sayın Belediye Başkan Vekilimizin konuşması, kapanış. Çelenklerin sunulması, Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim. Belediye Başkanımız adına Giresun Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Salih Özdemir anıta çelenklerini sunacaktır. Aile adına Osman Ağa'nın torunu Doktor Sayın İsmail Cem Feridunoğlu, Lina Arda ve Kerem Feridunoğlu'yla anıta çelenklerini sunacaktır. İstiklal Savaşı Gazileri adına Şehit Aileleri Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Osman Gazi Doğramacı anıta çelenklerini sunacaktır. Bulancak Dernekler Federasyonu adına Başkan Sayın Sezgin Karataş anıta çelenklerini sunacaktır.
Ümraniye Tirebollar Derneği adına Başkan Sayın İbrahim Aydın anıta çelenklerini sunacaktır. Ve diğer çelenkler anıta sunulacaktır. Değerli misafirler, başta büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmetle, şükranla anarken Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçen ve ebediyete irtihal etmiş Türk büyüklerimiz anısına, onların manevi huzurlarında sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde Giresun Atatürk Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Sayın Mehtap Çolakoğlu Koşu yönetiminde milli bağımsızlığımızın sembolü olan İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tüm gruplar hazır ol. Bayrak, flama, al. Dikkat!